Balık hırsızı yakayadım yakayadım, balık çalıyorsun sen. Lemur kedi. Baksana ya, çok tatlı. Tatlı da tatlı yemu ya yemu yay. Yemur kedi. Neyse, burada çiçek böcek. Lemur kedi sütümüzü yedi. Sen lemur musun kedi misin? Aa, harbiden. Aa, ne oldu lan, senin gözünde ne var? Sağ gözün sağlamdı bunun. Tövbe tövbe. Bu kedinin sağ gözüne ne olmuş ya? Kedi bir şeyleri şikayet ediyor ama kedice bilen biri lazım. Çiçekçe. Panda kedi sütümüzü yedi. Sen panda mısın kedi misin? Allah, ayaba geliyor, kaçın. Süpürge kuyruklu cincir gel bakalım. Süpürge kuyruk gel. 167. Pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Süpürge süpürge kuyruklar. Güzel gözlü tekir. Evet, bura 167'ymiş ya. Bu sayıların belli bir sıraya göre gitmediği kesin yani. 162 ta yukarıda kalıyor. 151 ortada kalıyor. Baksana 167 yazıyor burada. 167. sokak. Burada aslında geri plandan video yapmak için bayağı alan var da. Ya Göstermelik böyle saçma sapan binalar yapıyorlar, sonra da terk ediyorlar. Daha iyisini yaptık diye milletin kafası basmıyor işte. Buralar kötü kokuyor bir de, ben anlamadım ki millet çişini yapmış sanki. Tuvalete gidemeyenler buraya gelmiş olabilir. Sıkıntı büyük yani. Ascan geliyor. Gözlerine ne oldu sen ya? Niye kıpkırmızı gözlerin?